Değerli basın mensupları, kıymetli başkan yardımcılarımız, öncelikle hayırlı sabahlar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Uzun bir aradan sonra nöbetçi vekil uygulamasına başlamış bulunuyoruz. Teşkilattan gelen biri olarak nöbetçi vekil uygulamasının ilkini bizim başlatmamız makul olanıydı. Bu konudaki düşüncemizi ilettiğimizde il başkanlığımız uygun gördüler. Bugün bir aradayız. Öncelikle İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırımı lanetleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Sayı dokuz binden fazla, yarısına yakını da çocuk katledilmiş, şehit edilmiş durumda. Tabii bunu ve arkasındaki güçleri, İsrail ve arkasındaki güçleri lanetliyoruz. Yaklaşık bin yedi yüz gün il başkanlığı görevi yaptım. üç Ağustos iki bin on sekiz tarihinde göreve geldiğimizde bir cuma günüydü. Geldik teşkilatımıza, sekizinci kata çıktık. Çalışmaya başladık. Allah bize güzel insanlarla çalışmayı nasip etti. Güzel bir organizasyon içerisinde il başkanlığı görevini layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. Tabii köşe bucak elimizden geldiği kadarıyla ziyaretler, kanaatlerimizi bildirmeler ve bildiğimiz doğruları hem burada hem Ankara'da söyleme gayreti içerisinde olduk. Allah da bize otuz bir Mart akşamı büyük bir zaferi murad etti, lütfetti. Sonrasında on yedi sıfır diye adlandırdığımız başarının inşallah bundan sonra devam etmesini murad ediyoruz. Düşüncemiz o yönde. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın uygun görmesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak görev alma imkanını bulduk. Altını çizerek söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın uygun görmesiyle şehrimiz, ülkemiz için ne yaparız? Gayret içerisindeyiz. Çünkü biz yönetişim anlayışımızda inovatif bir şeyler yapmamız lazım. Farklı bir şeyler yapmamız lazım. Yani sadece gidip gelen biri olmak yerine, el kaldırıp indiren biri olmak yerine inovatif bir iş yapmamız gerekiyor. Kayseri tabiriyle ilden ayrıksı bir iş yapmamız gerekiyor. Bu çerçevede hareket etmeye gayret ediyoruz. Bunu da yaparken sizleri ve vatandaşlarımızı dinlediğimizde onların bize söyledikleri, ifade ettikleri, toplum yararına olan her şeyi not alıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla sahaya getirmeye çalışıyoruz, meclise getirmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi bayağı bir yol aldığımız bir konu. Önümüzdeki günlerde muhtemelen belli bir aşamaya gelecek. Hem sosyal medyamızda hem de siz basın mensupları vasıtasıyla şehrimize, ülkemize duyurma imkanı bulduğumuz pompalı tüfeklerin edinilmesiyle alakalı bir süreci başlattık. Silah gibi, tabanca gibi olmasını istiyoruz pompalı tüfeklerin. Çünkü son dönemde herhalde geçtiğimiz yıl dört bine yakın insan bu sebepten dolayı can verdi. Tabii yaralananların sayısı daha fazla. Özellikle bu işi ateş, fişeğini ateşleyen şey de bundan iki ay kadar önce, belki de üç ay kadar önce bir polis memurunun iki kişi arasında çıkan tartışmada hasımlar arasında birbirlerine ateş etmeleri sürecinde sayın polis memurumuz e, yaralanması, otuz üç gün yoğun bakımda kalması, sonrasında şehit olması bu işi ateşleyen fişek oldu. İnşallah bir yere gelmek üzereyiz. Bununla alakalı gerekli görüşmeleri yapıyoruz. İçişleri Bakanımız ve Bakan Yardımcımızla şahsen görüştük. Tabii burada söylemek gerektiğine inandığım bir şey var. Biliyorsunuz şehrin değişik muhtelif yerlerinde araba mezarlıkları diye tarif ettiğimiz Yedem'in depoları var. Buralarda zaman zaman yeni model, zaman zaman da eski model araçlar bazen üst üste bazen yan yana terk edilmiş vaziyette duruyor. Şöyle bir baktığımızda sayı kimilerine göre bir milyon, kimilerine göre bir buçuk milyon araçtan bahsediliyor. Bu araçların orada durması kimsenin lehine olmasa gerek. Sayın Adalet Bakanımıza dört Ekim tarihinde bu konuyla alakalı kanaatimizi yinelemiştik ve bunu da sosyal medya hesabımızdan duyurmuştuk. Sayın Adalet Bakanımıza teşekkür ediyorum. Ay çıkmadan, yani Ekim ayı çıkmadan bir Kasım itibariyle bu tür araçların ekonomiye kazandırılmasıyla alakalı kanaatimizi nihayete erdirip fiiliyata dökmüş durumda. Özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hesaplamalar yanlış olabilir ama yirmi beş milyar dolarlık bir rakamdan bahsediliyor. Sosyal medyada ve basında da görüyoruz. Bu arabaların satışa çıkması halinde ikinci el piyasasına muhteşem bir gerileme olacağından bahsediliyor. Özellikle işçileri ve işverenleri ilgilendiren kıdem tazminat fonu. Kıdem tazminat fonu diye tarif ettiğimiz şey bir işçi ve işveren arasındaki çalışma e, akışından oluşan hakların devlet tarafından bir kaynakta tutulup daha sonra olur ya ikisi arasında bir muhalefet olur veya uzlaşmazlık olursa devlet bu konuda taraf olsun, işçinin ve işverenin hakkını korusun ve kaynağı kendisinde toplasın diye bir kanaatimiz vardı. Bu fonun kurulmasıyla alakalı. İnşallah onun da çalışmasına başlıyoruz. Başarılı olmak bizim birinci gayretimiz olacak. Burada beş yıl görev yaptık. Kendimize göre inovatif işler yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah mecliste de bulunduğumuz süre içerisinde memlekete, millete hizmet etme, inovatif işler yapma gayreti içinde olacağız. Son olarak şunu söylüyorum. Amacımız, nihai amacımız faydalı olabilmek.